Yeni videodan herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile videosuyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar bugün oyuna yeni bir etkinlik geldi. Bu etkinlikte bedava elbise, kıyafet falan alabiliyorsunuz. Bugün sizlere bunu göstereceğim. Video başlamadan önce arkadaşlar daha fazla bu tarzda bedava eşya alma, bedava ödül alma videolarının gelmesi için lütfen aşağıdan iki saniyenizi ayırıp like atmayı ve bir tane de yorum bırakmayı kesinlikle unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup bildirimleri de tümü yaparsanız videoları kaçırmazsanız. Son iki videodur like'larımız bayağı azaldı arkadaşlar. Lütfen iki saniyenizi ayırıp dediğim gibi like atıp abone olmayı unutmayın. Bir tane de yorum bırakırsanız keşfete çıkmamız için çok yardımcı olursunuz. Şimdiden bunları yapan herkese çok teşekkür ediyorum. Fazla uzatmak istemiyorum. Like atıp abone olduysanız hadi hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şöyle hemen etkinlik kısmına tıklıyoruz. Buradan önerilenlere geliyoruz. Burada alt tarafta Deep Sea isimli bir etkinlik geldi görmüş olduğunuz gibi. Hemen buna giriyoruz. Etkinliğin olayını hemen size gösteriyorum. İlk önce şöyle kurallara gireyim. Buradan sizlere anlatacağım. Burada diyor ki belirli bir miktar dalış ilerlemesi elde etmek için günlük dalış görevlerini tamamla. Yani arkadaşlar sağ tarafta görmüş olduğunuz gibi günlük görevlerimiz var. Bu görevleri yaparak bu sol tarafta görmüş olduğunuz şey ilerleyecek yavaş yavaş ve ödülleri biz de toplayacağız arkadaşlar. Dalış ilerlemesi şu an benim bir milyon yüz yirmi sekiz bin, bu devamlı artıyor arkadaşlar. yirmi milyona ulaştığında o görmüş olduğunuz katil balina paraşütünü alacağım. kırk milyonda dalga Scarlet, seksen milyonda dalga kıran kaskı ve yüz yirmi milyonda dalga kıran setini alacağım. Bu arada bunlar süreli zaten görmüş olduğunuz üzere. İsteyenler yapar, istemeyenler yapmaz arkadaşlar. Ben sizler için gösteriyorum. Yapıp yapmamanız size kalmış. Günlük görevlerimiz de bu şekilde. Oyuna bir defa giriş yapıyorsunuz. Bu dalış ilerlemesi hızlanıyor arkadaşlar. Dalış yapıyorsunuz yani. Klasik modda bir maç tamamlayarak yine görevi yapıyorsunuz. En sonunda klasik modda bir defa ilk yirmi içinde bitir diyor ve yine bir dalış ilerlemesi yapmış oluyorsunuz arkadaşlar. Hemen şöyle kurallara devam etmek istiyorum. Dalış ilerlemesini üç kat hızlandırmak için bonus dalış görevini tamamla diyor arkadaşlar. sekiz saat boyunca da etkilidir diyor bu bonus dalış görevi. Sağ altta görmüş olduğunuz hızlandırma görevi diyor. Yani bu bonus dalış görevi az önce orada yazan. Diyor ki klasik modda bir defa arkadaşlarına takım kur. Yani arkadaşlarınla takım kurup maça girdiğin zaman bu görmüş olduğun dalış ilerlemesi x üç daha fazla hızlanacak. Yani dalış ilerlemesi şu an bak elli elli gidiyor. elli elli artıyorsa bu sefer üç katı, yani yüzde iki yüz falan artacak. yüz elli iki yüz artacak yüzde. elli elli değil de işte iki yüz iki yüz artacak. Daha hızlı bir şekilde ilerleyecek ve daha hızlı bir şekilde bu ödülleri toplayabileceksiniz arkadaşlar. sekiz saat boyunca x üç çarpı hızla bu dalış ilerlemesi devam edecek. Sürekli ilerleyecek arkadaşlar. Açık deniz keşfi hedeflerine ulaş ve karşılık gelen ödülleri kazan. Yani az önce size bahsettiğim olay.
Etkinlik ödülleri envanterine gönderilir diyor. Ödülleri envanterde görmek için kısa bir süre beklemen gerekebilir. Yani ödül bu sefer mesaj kutunuza değil, direkt envanterinize gidecekmiş ve bazen hemen gelmeyebiliyormuş. Yani envanterinize girdiğinizde göremezseniz aa niye gelmedi demeyin. Birazcık süre bekleseniz geliyormuş. Gecikme olabiliyormuş kısacası. Dalış ilerlemesinde gecikme olduğunu düşünüyorsan lütfen etkinlik sayfasını açarak tekrar yenile. Yani burada arkadaşlar şu görevi yaptınız, aldınız. Baktınız burada dalış yapılıyor diye yazmadı. Burası ilerlemiyor. Hemen şöyle kapatacaksınız sayfayı, şöyle buraları kapatacaksınız. Bir on saniye falan bekleyeceksiniz. Ondan sonra tekrar etkinliğe gireceksiniz. Önerilenlerden buradan Deep Sea isimli etkinliğimize tekrar girdiğinizde burası güncel olarak yüklenmiş olacak. Etkinliğimiz gayet basit, gayet güzel çalışır bir şekilde ama sadece bu sefer kalıcı bir eşya bizlere vermemiş. Bu birazcık üzücü bir durum. Ben olsam beklerdim yani yüz yirmi milyona ulaştığımızda şu setin, e, dalga kıran setinin kalıcı olmasını beklerdim ama pubg Mobile bu seferki etkinlikte maalesef kalıcı bir ödül hazırlamamış bizler için. Görmüş olduğunuz gibi hepsi süreli. Videomuzu buraya kadar izleyenler varsa onlara bir sorum olacak arkadaşlar. Soruyorum, yeni gelen oyuna yeni gelen etkinliklerin nasıl yapıldığını, nasıl ödül alabileceğinizi göstereyim mi göstermeyeyim mi? Yorumlara yazın. Çünkü oyuna bu tarz süreli eşya veren etkinlikler de geliyor. Bunları fazla gösterme taraftarı değildim ama denemek istedim şansımı. Sizce bu tarz oyuna yeni gelen etkinliklerin videosunu çekip sizlere anlatımını yapayım mı yapmayayım mı? Göster diyenler yorumlara göster yazsın, gösterme diyenler gösterme yazsın veya yap veya yapma da diyebilirsiniz. Şimdiden yazan herkese de teşekkür ediyorum. Bu arada etkinliğimiz de bu kadardı arkadaşlar. Sonuna geldik. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Daha fazla bu tarzda videoların gelmesi için lütfen aşağıdan videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olup bildirimleri tümü yapmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.